Malta'nın Sliema şehrinden herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün Time to Malta Eğitim Danışmanlığı adına ilk YouTube videomuzu çekiyoruz. Time to Malta kimdir? Biz kimiz? Burada size hangi konularda yardımcı oluyoruz? Eğitim danışmanlığımızın kapsamı nedir? Bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Yanımda Seyyah kardeşim var. Kendisi bizim vize danışmanımız. Burada sizle ilgili bütün vize sürecini yöneten, Türkiye'den Malta'ya gelmenizi sağlayan bütün belge sürecini kendisi yönetiyor. Ben kendimden bahsedeyim birazcık. Ben 4 yıl önce Malta'ya geldim clubclass Dil Okulu'yla. Sonrasında burada ilk 3 ay çalışma hakkımız olmadığı için dil okulunun 3 ayı bittikten sonra haftalık 20 saat çalışma hakkım vardı ve part time olarak bir yerde başladım. Ve bu başladığım yerde de kendimi sevdirdiğim için sonrasında bu şirket benim adıma çalışma iznine başvurdu. Çalışma ID kart süreci bu şekilde ilerliyor bu arada. Çünkü en çok merak edilen konulardan biri de bu. İnsanlar genelde buraya çalışma niyetiyle geliyor. Ama biz bu konularda asla yardımcı olamıyoruz. Herhangi bir söz de veremiyoruz. Şimdi de sözü Seyyah arkadaşıma bırakıyorum. Hem kendisinden hem vize sürecinden sizlere bahsetsin.
Merhabalar, ben Seyyah. Neredeyse 10 aydır biz de Malta'da yaşıyoruz kız arkadaşımla beraber. Aslında Hasan'ın geçtiği bütün yollardan biz de geçtik. Yani Club Class'a geldik. Burada kalmaya karar verdik. Part-time işe başladık. Kendimizi sevdirdik ve devam ettik. Bütün süreç böyle işledi. Ama gelmeden önce Hasan bu işi yaptığı için bizim işimiz daha kolay oldu. Çünkü güvendiğimiz biri var. Geldikten sonra da vize danışmanlığı olarak Hasanlarla çalışmaya başladım. Süreç nasıl işliyor? Hasan öğrencilere Malta'yı anlatıyor, okulu anlatıyor. Kayıt olmak istiyorsa öğrenciler karar veriyor ve kayıt olma aşamasında bana gönderiyor öğrenciyi ve ben de evrak işlerine bakıyorum aslında. Yani vize konularında evrak eksik, okuldan ne evrak alınacak, hepsini öğrenciyle beraber paslaşarak beraber yürütüyoruz. En son aşamada da öğrenci vizeye giriyor. Sonrasında Malta'ya geliyor ve Hasan'la beraber gidiyoruz. Havalanda karşılıyoruz.
Arkadaşlar, Time to Malta ekibi olarak kendimizden bahsettik. Merak ettiğiniz konuları yorum olarak bırakabilir veyahut da DM üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizlere hemen hemen her gün Malta'dan videolar çekip bura hakkında bilgilendirme videoları yapacağız. Görüşmek üzere. Malta'dan selamlar.